Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik ve Asayiş Şubesi ekipleri hafta sonu il genelinde denetim yaptı. Düzce'de hafta sonu uygulanan 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasında kurallara uymayan 85 kişiye ve 5 iş yerine toplamda 267.750 lira ceza yazıldı. Ekipler bir yandan sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden vatandaşları kontrol ederken bir yandan da araçlarıyla kural ihlali yapan sürücüleri denetlediler.
Bilmiyor musun bindiğin arabaya?
Ya arabayı sen kullanıyorsun.
Oraya gidiyorum. Önere şey varmış.
Tamam, sen bilmiyor musun arkadaşım plakasız araca binilmeyeceğini, trafiğe çıkılmayacağını?
O petrol. Sorayım da ben de.
Denetlemeler sırasında araçlarında standart dışı cam filmi olan vatandaşların filmleri söktürüldü.